Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Online Oyuncu kanalından Şerif. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bir tane, yani tam anlatacağım bir şey değil bu aslında. Şu anda göreceksiniz. Çünkü anlatacağım bir şey değil. Konu tam bulamadım nasıl anlatsam diye. O yüzden izleyin ve görün. Arkadaşlar bugün şimdi WorldEdit komutu ile evler yapacağız. Veya normal serverlerdeki gibi warplar yapacağız arkadaşlar. Ama ben şimdi normal serverlerdeki gibi warplar yapacağım arkadaşlar. Önce spawn'ı yapalım. Tam nerede olsun? Şurası iyi. Şurayı şöyle belirleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şuradan çıkalım. Şöyle bir aralık iyi. Yanlış yeri işaretledik ama olsun. Kuvarsla ışık taşı olacak şimdi burası. Oldu. Şunu tam şuradan bir blok küçültelim. Evet, oldu. Tam şuraya belirtelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kapı çaldı ve gidip geldim hemen. Şu zemini de yapalım. Zemini nasıl yapalım? Zümrüt olabilir mi? Olabilir. Burayı boşu boşuna kaplamışız. Burayı elmas koyalım. Tam şöyle olabilir. Bize kuars. Şöyle şurayı yapalım. Tam şurası yer zaten belli. Buraya örs koyalım. Örs.
Şuraya bir piramit yapalım. Şöyle bir şey olabilir. Örslerden piramit nasıl yapılır hiç bilmiyorum aslında. O örslerden piramit yapamayabiliriz. Böyle oldu. İki blok var. Biraz sesini kısayım. Çok sinir bozucu bir ses var aslında. Sesi kapatalım. Bunu bitirdikten sonra sesi tamamen tekrar açarız. Şurası şöyle oluyor. Burayı da böyle mi yapalım? Yan mı olsun? Yok. Yandaki gibi daha güzel. Şöyle yan yapalım. Ben burayı bitireyim. Videoyu tekrar devam ettireyim arkadaşlar. Çünkü çok zor olacak böyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben buraya böyle bir şey yapmaktan vazgeçtim. Bunları silelim. Burası sadece böyle kalsın. Şimdilik yeter bence. Üstünü cam kaplayalım. Burası böyle bitsin. Arkadaşlar bu biraz bölüm uzun sürdü. Kırmızı cam iyi. Arkadaşlar her bölümde bir tane warp yapacağım. Bugün sadece burayı yaptık. Video kısa olmuş olabilir, uzun da olmuş olabilir. Hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar her bölümde böyle şeyler yapmaya devam edeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın.